Namazlarını huşu içinde eda etmek isteyenler, yeni nesile, çocuklarımıza dinimizin en büyük farzını öğretmek isteyenler, şimdi sizleri en son teknolojiyle hazırlanan ve çok faydalı bir ürünle tanıştırıyoruz. Namaz kıldıran ve namaz öğretici seccade ile namaz kılmak artık daha güzel. İslam alemi gelecek nesilleri namaza alıştırmak için bu seccadeden istifade ediyor. Peki bu akıllı seccade bizi nasıl yönlendiriyor? Seccademizi yere serdiğimizden 5 saniye sonra üzerindeki pusulayla kıbleyi görüyoruz. Kılacağımız namaz vaktinin düğmesine basıyor, eşsiz bir tilavet, müthiş bir makamla namazımızı kılıyoruz.
Niyet ettim Allah rızası için sabah namazının sünnetini kılmaya. Allahu Ekber. Sübhaneke Allahümme ve bihamdik ve tebâreke esmuk ve teâlâ cedduk ve lâ ilahe gayruk. Allahu Ekber. Sübhane Rabbiyel Azim, Sübhane Rabbiyel Azim, Sübhane Rabbiyel Azim.
Bu yöntemle sadece namazınızı kılmakla kalmayıp surelerin okunuşunu ve namazı doğru kılmayı öğrenmiş olacaksınız. Hemen arayın 0537 247 02 84. Bitmedi. Bu akıllı seccadenin yanında ayrıca kıbleyi gösteren, piyasada zor bulunan 99'luk tesbihinde sahibi olacaksınız. Malatya'ya kısa bir süreli tanıtım için şimdi Radyo Huzur farkıyla kargo KDV dahil sadece 45 TL. Hemen arayın 0537 247 02 84. Kıbleyi gösteren pusulalı seccade, namaz öğreten ve kıldıran özel kumandası ve kıbleyi gösteren 99'luk tesbih Radyo Huzur farkıyla kargo KDV dahil sadece 45 TL. Hemen arayın 0537 247 02 84 0537 247 02 84.
Çocukluğumuzdan beri namaz kılan bir insanız. Elhamdülillah. Tabii ben gençliğimde kamyonculuk yaptım. Anadolu'ya zeytin satmaya gittim. Tabii vakit yolda gidiyorsunuz. Ama tahmini namaz kılıyorsunuz. Yani kıblenizi şey buluyorsunuz. Yani kafadan buluyorsunuz. Göz kararıyla buluyorsunuz. Annemden gördüğüm kıble sağ omuzumuzu ikindi vaktinde şeye veriyorduk. Güneşe doğru veriyorduk ikindi vaktinde. Ben öyle buluyordum. Bu evi aldığım vakitte 93 senesinde komşulara sordum. Kendim Terasa çıktım, baktım 12'yi 5 varmış gibi kıbleye duruyordum. Bana bir kardeşim bu seccadeyi hediye etti ve evime getirdim. Kıbleye karşı yaptım. 12'yi 5 geçe gibiymiş meğerse bizim evimizin kıblesi. Elhamdülillah ondan razı olsun. Şimdi esas kıblemizi bulmuş olduk. Can kardeşlerim, bu seccadeyle artık kıbleyi bulmak çok kolay. Herkese tavsiye ediyorum.
Kıbleyi gösteren pusulalı seccade, namaz öğreten ve kıldıran özel kumandası ve kıbleyi gösteren 99'luk tesbih, Radyo Huzur farkıyla kargo KDV dahil sadece 45 TL. Hemen arayın 0537 247 02 84 0537 247 02 84.